Kardeşlerim, şimdi sayacağımız maddeler Allah bir insanı seviyor mu, sevmiyor mu onun neredeyse %100'e yakın işaretleridir. Yani kesine yakın işaretlerdir. Ama ne dedik? Gayba ait bir konu bu. Allah seviyor mu? Melek gönderip senin kulağına tamam seni seviyorum demiyor ki. Ve bunu ölmeden de kimse bilmeyecek. Ölünce ama o sevgi için çalışma fırsatı geçtikten sonra herkes bilecek bunu. Rabbim hepimize yardım etsin ama çoluk çocuk, ailece, dost çevresi şimdi ne yaparsak Allah'ın sevgisini bize çekmiş oluruz. Allah Celle Celaluhu bizi sevmiş olur sorusuna cevaplar veriyoruz. Birincisi kardeşlerim, eğer Allah bir kulunu seviyorsa ona iman etmenin yollarını açar. Onu peygamberinin peşine sürer. Ona salih ameller yaptırır. Birinci maddemiz bu. Üç şey. İman nasip ediyor. Peygamberine sevdalandırıyor. Salih amel yaptırıyor. Ne demek salih amel? Namazdı, oruçtu, hacdı, akrabaya iyilikti, anaya babaya hizmetti, yolu temizlemekti, artık nelerse yani salih amel, iyi iş. Birinci madde bu. Bu yoksa, iman yoksa, haşa Allah seni seviyor, kimseye de, o zaman şeytanı da Allah seviyor olur. İman olmayanı yok. İman olacak, peygamberin peşine sürecek seni Allah, peygamberim deyince ağzından ballar akacak senin. Ve salih amel yapacaksın. İkincisi, Allah bir kulunu sevdi mi, o kulunu fitnelerden korur. Yani fitneler olmaz mı? Olur. Fitne peygamberin zamanında da oldu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ashab-ı kiramın zamanında da fitne oldu. Bu ne gibi? Fitne yağmur gibi bir şey. Dert geliyor, musibet geliyor, bela geliyor, evde huzursuzluk oluyor, ticaret iyi gitmiyor, kuraklık oluyor, zelzele oluyor, deprem oluyor, sel oluyor, güneş oluyor, yangınlar oluyor, düşman istilası oluyor. Hepsi fitne bunların. Fitnelerin çeşitleri bunlar. Fitneler peygamberlerin zamanında daha çok da oldu üstelik. Çok oldu hem de. Kuraklıklar oldu, açlıklar oldu, felaketler oldu. Ama Allah sevdiği kulunu fitnelere harcatmaz. Sevdiğinin işareti bu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zamanında da ya biz Kur'an'a sarılırız, peygamberin sünnetine önemi var diyen oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle diyeni duymayayım diye buyurdu.
Ama ashab-ı kiram hiç böyle bir şey duymamış gibi oldular. Fitne vardı. Allah onları sevdiği için fitneden korudu. Tıpkı yağmur yağarken birisi şemsiye tuttuğu için ıslanmadı. Şemsiyesiz kalan ıslandı. Şimdi aynı fitne. Kur'an bize yeter. Güya Kur'an aşıkı, sünneti, hadisi şerifleri yok görüyor. Kim bu fitneye tutunuyor da gerçekten Buhari'deki bu hadis niye böyle filan diyorsa, buradaki sorun Allah sana şemsiye vermiyor sorunudur. Şemsiyen yok senin. Şemsiyen olmadığı için ıslanıyorsun. Allah bir kulunu sevdi mi, o kulunu fitnelerden, belalardan etkilenmeye karşı korur. Bela gelir mi? Gelir. Gelir. Allah'ın sevdiği kullarının da çocukları düşer ölür. Hasta olur. Kendileri hasta olur. Ama Allah bir kulu sevdi mi, kul o başına gelen belaları Allah'a karşı yürümek için iyi bir fırsat olarak görür. Oh be, Rabbim de benim günahlarımı affedecek der. Allah bir kulu sevmedi mi, o bela onu yakar kavurur. Nuh Aleyhisselam gibi büyük bir insan, peygamber, peygamberlerin ilk beşinde bir insan, çocuk kahrı çekti. İbrahim Aleyhisselam gibi bir insan baba kahrı çekti. Ama değerleri düşmedi. Fitnelere karşı onları sevdiği için Allah, halil olduğu için İbrahim Aleyhisselam, babasının hali, hanımlarının tartışması İbrahim Aleyhisselam'ı etkilemedi. Fitne olmayacak diye bir şey yok. Fitneler olacak. Fitneler olacak ama fitnelerde eriyip gitmeyecek. Bu ne sayesinde oluyor? Allah seviyorsa kulunu şemsiye veriyor ona. Yağmurda şemsiyesini tuttuğu için ıslanmıyor. Şımarık kulu oldu mu, Allah'ın sevgisini hak etmeyen bir kul oldu mu, ona şemsiye vermiyor. Herkesin korunduğu fitneden o cehennemi buluyor ya da dünyasını harap edip gidiyor. Demek ki belalar, İbrahim Aleyhisselam'ın babasından çektiği sıkıntılar, Nuh Aleyhisselam'ın oğlundan çektiği sıkıntılar, Musa Aleyhisselam'ın kavminden, kendisine iman edenlerden çektiği sıkıntılar, onların cennet kazanmalarına sebep oldu. Namaz kılarken, tesbih yaparken Allah'ı ve cennetini kazandıkları gibi, belalarla da Allah'ı ve cenneti kazandılar. Bu kadar kolay. Bu da ikinci nokta. Üçüncü nokta, Allah bir kulu seviyorsa onu ahlakı güzel insan yapar. Haşin, sert, yanına yanaşılmaz. Bakınca ürkütüyor. Kaplan gözlü, arslan dudaklı yapmaz onu.
Merhametli, teennili, huzurlu, sabırlı, sinirlenince bir kenara çekilip orada uf puf edip geri gelince hiçbir şey olmamış gibi davranabilen, insanlara karşı nazik ahlak dediğimiz şey. Ahlaklı. Eşine kimdir bu sorulduğunda dünyanın en iyi insanıdır denir onun için. Çocukları onun hüsnü şehadetini yaparlar. Onunla beraber olanlar bir gün onu görmeseler özlerler ahlakından dolayı. Allah seviyor. Neden anlıyoruz? Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kıyamet günü müminin terazisine konan en ağır şeylerden birisi ahlaktır buyuruyor. Ahlak. Terazisi ağır gelsin diye Allah ona ahlak veriyor. Ciddiyet ahlaksızlık değildir ama. Ömer radıyallahu anh hep sert biliriz. Ciddiydi ama ahlaklı insan. Ahlaklı insan. Dördüncüsü, Allah bir insanı seviyorsa, bir mümini seviyorsa, o mümine insanlara hizmet etme, karşılıksız, ücretsiz iyilik yapma, derdi olanların derdini çözmeye yardım etme zevki verir. Sabah sabah kalkar gider, nereye gidiyorsun bugün iş günün değil, ya filancanın derdi varmış gideyim bir yardım edeyim der. Kurumsalını yapar, bireyselini yapar. İnsanlara iyiliği dokunması bir insanın Allah'ın ona hayır kapılarını açtığını, Allah'ın onu sevdiğini gösteren bir işarettir. Ve Allah bir kulu seviyorsa beşinci göstergesi, onu haramlardan korur. Haramlardan korur. Haram adeta adeta istese de yapamaz o. Bir engel çıkar. Bunu nereden biliyorum? Hadislerden biliyorum. Çok kesin biliyorum hem de. Çok kesin biliyorum. Peki bu ne sayesinde olacak? Kul bir defa Rabbim emretti deyip farzlara sarılacak. Sonra nafile ibadetlerden yapabildiği kadar yapacak. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Bir kul farzlara eksiği yok. Allah'ın farzlarını yerine getiriyor. Nafilelerden de yapabildiği kadar yapıyor, yapıyor, yapıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Allah Celle Celaluhu buyurur ki o kulumun nafile yapa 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 yapa, yani sünnet ibadetleri yapa yapa öyle bir noktaya gelir ki o kulumun tutan eli olurum, gören gözü olurum, duyan kulağı olurum, yürüyen ayağı olurum. Buyurur Allah.
Bu ne demek? Yani ayağını, elini, gözünü, kulağını, dilini ben kontrol ederim. Daha bir yanlış iş yapamaz. Demek ki Allah bir kulu sevdi mi, onun haramlara kayışını engelliyor. Birisi diyorsa ki, yahu hep de gelip bu haramlar beni buluyor yahu. Hep faiz gelip beni buluyor. Hep kızlar gelip bana teklif yapıyorlar. Hep erkekler beni takip ediyorlar. Öyle değil bu iş. Öyle değil. Sen bir koku salıyorsun. O kokuya düşkün olan böcek de seni gelip buluyor. Aslı böyle bunun. Aslı böyle. Müslümanı hep faiz gelir bulur. Olmaz öyle. Sen o meranın etrafında dolaşıyordun da seni geldi buldu faiz olur. Maazallah. Ve altıncı olarak da Allah bir kulu sevdi mi o kul dua etmekten zevk alır. Dualarının kabul olduğunu da hisseder. Çünkü dua bir iletişimdir. Kul ses veriyor, Allah sese cevap veriyor. Kullarım seni bana soruyorlar. De ki ben onlara yakınım. Dua etsinler cevap vereyim Allah buyuruyor. İşte böyle olur. Duadan ölçebiliriz. Ben Ramazan-ı Şerif'te dua ettim, kabul olmadı. Bir de çocuğumuzun hastalığı vardı, dua ettik, o hafta kabul olmadı. Buna dua demiyoruz biz. Dua kontağı diyoruz. Kontak kurmaya çalışmışsın, kontak şarj dinamon zayıf olduğu için hemen hareket etmemiş. Bu kadar basit. Dua nedir? Gece kalkarsın, yalvarırsın, namazlardan sonra 10 dakika ona ayırırsın. Hususi bir bahçeye gidersin, kuş sesleri arasında kiraz ağacının altında oturur, yarım saat hususi dua edersin. Bir cüz Kur'an-ı Kerim okursun, dua edersin. Hatim okuyacağım, Kur'an-ı Kerim'i baştan sona hatmedeceğim, hatimden sonra da bir saat dua edeceğim dersin. Arapça dua yaparsın, ayetlerden yaparsın, hadislerden yaparsın, Türkçe dua yaparsın. Hanımına dersin sen dua et, çocuklarına dersin sen. Yani dua bir atmosfer meselesi. Öyle Ramazan'da televizyondaki dualara amin dedin. Amin. Hadi. Sen inandın mı bunun dua olduğuna? Ve yedincisi, kul yemeği hatırladığı gibi, su içmeyi hatırladığı gibi tövbeyi de hatırlar. Tövbecidir mümin. Sık sık tövbeyi hatırlamak Allah'ı hatırlamaktır. Cehennemden korkmaktır. Cennet umuduyla yaşamaktır. Ne kadar tövbe, o kadar Allah'a yakınlık. Türkçesi bu bunun.
Tövben kadar aslında sende heyecan var. Tövbe edecek bir şeyimiz yok bizim. Eyvah, eyvah, bunu nasıl dedin sen? Al sana bir tövbelik iş işte. Tövbe edecek bir şeyin yok. İstiğfar edecek bir şeyin yok. Senin peygamberini sallallahu aleyhi ve sellem duymadın mı? Ben günde 70 kere 100 kere Allah'a istiğfar ediyorum diyor. Tövbe edecek ne günah vardı? Allah'ın büyüklüğü ve azametine karşı cılızlığımız, pısırıklığımız, acizliğimiz, namazda Kabe'nin önündeki gibi heyecanlanamayışımız, tövbe edecek bir şey işte, istiğfar edecek bir şey. Boş geçirdiğimiz 10 saniye tövbe edecek bir şey. Zaten tövbelik bir şey bulamamak, kendini cennetten çıkmış bir insan zannetmen yeter tövbe etmek için. Ona tövbe et bir defa. Ve 8. noktamız kardeşlerim, Maide suresinin 54. ayetinde Allah kimleri sevdiğini çok net açıklıyor. Ayeti hepimize bereket getirsin diye okuyayım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu men yartedde minkum an dinihi fesevfe ye'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu ezilletin alel mu'minin izzetin alel kafirin yücahidûne fî sebîlillâhi ve lâ yehâfûne levmete lâim. Sadakallâhul azîm. Ey iman edenler! Siz dininizden dönecek olsanız bu Allah'a bir zarar vermez. Yani bıraktınız gittiniz. Çekin gidin. Allah başka bir millet getirir. O millet Allah'ı sevdikleri gibi Allah da onları sever. Allah onları sever. Peki kim bunlar? İki nokta var ayetin burasında. Ezilletin alel müminin. Müminlere karşı merhametlidirler. Mümine horozlanmaz. İzzetin alel kafirin. Kafirlere karşı güçlüdürler. Kafirin önünde dik durur. Müminin önünde merhametlidir. Yücahidûne fî sebilillah. Allah yolunda nasıl yapılması gerekiyorsa öyle cihad ederler. Ve lâ yehâfûne levmete lâim. Propagandanın, kınamanın etkisinde kalmazlar. Demek ki Allah'ın sevdiği müminler, mümine karşı alçak gönüllü, kafire karşı dik, cihadın hakkını veren, kimsenin kınadığından etkilenmeyen dört şey saydı Allah burada.
Karısının önünde, kocasının önünde cellat. Sosyete, abdestsiz, namazsız birinin önünde beyefendi. Allah'ın sevgisinden uzak bir vadidesin sen. 8. nokta bu. Bu ayeti böyle oturup sabahtan akşama kadar tefekkür edeceğimiz dersler yapabiliriz. Ne durumdayız ayete göre? Ve 9. ölçü, Allah kıyamet günü benim için birbirini sevenler gelsin benim kullarım diye çağıracağını söylüyor. Demek ki Allah için aramızda para yok, akrabalık yok, dünürlük yok, hısımlık yok. Sadece şeriatımız aynı diye birbirimizi sevdiğimiz, beraber çay içtiğimiz, beraber muhabbet ettiğimiz bütün kardeşlerimiz Allah'ın bizi sevme nedenlerindendir. Vecebet muhabbeti lil mutehabbine fiyye diyor Allah-u Teala. Benim için birbirini sevenleri sevmek bana vaciptir. Yani muhakkak severim demek oluyor. Ve 10. noktamız, Allah'ın seni sevmesini istiyorsan Allah'a kavuşma hasretin olacak. Hem Allah'ı çok seviyorsun hem de 300 sene daha yaşamak istiyorsun dünyada. Bu yanlış bir sevgi. Bir namaz daha kılmak için yaşa bir saat. Bir umre daha yapmak için bir sene daha yaşa. Yok bir zararı. Ama Allah kendisine hasret kalanları seviyor. Hasret kalanları seviyor. Ve son bir Allah seviyor mu sorusunun işareti olacak bir şey. Salih işleri yaparken süreklilik sağlar mümin. Mesela her ay maaşından %1'ini sadaka ayırır. 20 senedir böyle devam ediyor. Bu bir salih amel mi? Salih amel. Her gün yatmadan önce muhakkak Yasin-i Şerif'i okur, öyle yatar. Bu bir salih amel mi? Salih amel. İşe çıkarken muhakkak çocuklarına Allah korkusunu nasihat eder, öyle çıkar. Bu bir salih amel mi? Salih amel. Bunu 20 senedir, 15 senedir niye yapıyor? Allah bu kulu sevdiği için kulunun yaptığı salih işte sürekli olmasını destekliyor. Çünkü Allah Az da olsa sürekli olan salih ameli seviyor. Böyle ateş, yani saman alevi gibi o büyük bir ateş çıkıyor, yanına gitmeden sönüyor. Öyle saman alevi gibi büyük heyecan olacak yerde bir çıra gibi olsun, sürekli yansın. Az olsun, sürekli olsun mantığını seviyor. İşte kardeşlerim, bu işaretlerin bulunduğu kullarına Allah hüsnü hatime nasip ediyor. Ne demektir? Hüsnü hatime, güzel ölümler nasip ediyor. Nasıl güzel ölüyor? Şehit oluyor. Şehit hükmünde olacak bir şekilde ölüyor. Namaz kılarken ölüyor. Abdest alıyor, namaz kılıyor. Namazdan sonra biraz seccadenin başında oturayım, sonra giderim yatarım diyor. Geliyor çocukları bakıyor ki ölmüş anneleri. Hüsnü hatime. Harika bir son. Harika bir son. Rabbim hepimize bunu nasip etsin.